Herkese merhabalar. Engeller kalkacak mı? Şimdi sizin için üç kart seçiyorum. Kartların sıralamasının farklı gelmesini çok isterdim gerçekten ama gelmedi. Şimdi şunu gördüğümde çok büyük bir aşkla, çok büyük bir ruhsal bağlılıkla, sevgiyle birbirinize kavuştuğunuzu, bağlantınızın geçmişte çok güçlü olduğunu görebiliyorum. Ve kim bilir ne kadar acıtmıştır şu anda yaşadığınız durumlar sizi. Ee, güneş kartı şimdi, şu an kartında. Dolayısıyla engellerin açığa çıkması, kalkması, her şeyin bitmesi, sona ermesi söz konusu. Yani bir anda gerçekler gün yüzüne çıkacak, her şeyle yüzleşebilirsiniz, farkına varabilirsiniz. Hiçbir gizli saklı hiçbir şey kalmayacak der ve kılıç üçlüsü kartı sonraki kart olarak gelecek yönünde geldiği için de bunlarla yüzleşmek durumunda kalacaksınız. Yani gerçekleri öğrendiniz, hesaplar soruldu, engeller kalktı, konuşuldu. E, neden böyle yaptın, niçin böyle yaptın, her şey konuşuldu ama kalbinizdeki şu yaraların, acıların geçmesi söz konusu hemen olamayabilir diyor kartlar. Kalp gördüğünü, duyduğunu hemen unutmaz. Yani barış olsa da, görüşme olsa da, her şey geride kalsa da iyileşmesi ve telafisi zaman alacak olarak gözüküyor. Evet, engeller kalkacak güneş kartıyla beraber ama sonrası için zamana ihtiyacınız var. Umarım kolaylıkla olur. Öyle de oldu çok şükür.